Ay ne yapıyorsunuz?
Anne.
Eva. <laughs>
Anne. Anne.
Dur ben alayım dur. Eva yapma.
Eva.
Eva gel.
Eva.
Eva'yı aşağıya koyalım dur. Eva ne yapıyorsun? Ne yaptı sana Eva?
Eva istiyorum.
Isırdı mı? <laughs>
Eva istiyorum.
Eva çok yaramaz çocuklar. Hep Nehir'i ısırmak istiyor. Hep koltuklara çıkacak.
Eva, Eva istiyorum. Eva, Eva.
Oyuncak atalım ona dur. Bak nasıl oyuncak oynuyor bak. <laughs>
Ay. Ama.
Eva nereye gidiyorsun? Gel. Nehir. Eva oyuncaklarını arıyor koltukların altında bak.
Nerede korktu?
Eva bulamadın mı?
Yudak istemiyorum.
Eva'ya bir tane oyuncak verelim mi?
Aa, koymadı.
Hangi oyuncağı verelim Eva'ya?
Evet, koymadı.
Eva kırmadı onu. O zaten kırılmıştı.
Ne?
Önceden kırılmıştı o. Baksana Nehir. Eva'ya top verelim mi bir tane?
No, evet.
Bunu verebilir miyiz? Nehir oyuncaklarını Eva ile paylaşmıyor çocuklar.
Olmuyor. Bu oynadım.
Evet, Eva top oynayacak değil mi? Oynasın mı? Nehir.
Okay, top oynadık. Nerede bir tane top, top.
Hangi topu vereceksin ona?
Tasan vereyim mi?
Evet, tamam, onu verebilirsin. Oynayacak mı bakalım? Ay çok sevdi, bak nasıl oynuyor.
<laughs> Aa, üzüldü.
Aa, üzüldü. Top verelim bence ona. Topu çok seviyor. Eva top ister misin? Bak burada top var, gel bak.
Evet.
Burada.
Nerede top acaba? Yok top.
İçinde var bak, kırmızı top var içinde bak.
Kırmızı top yok.
Al. Al bunu at Eva, ister misin de.
İster misin? İster misin?
Eva.
Aa, üzülmüyor.
Evet, onunla da oynamıyor. Üzülmüş Eva değil mi?
Suyunu ben yiyeyim size.
Çabuk kaç, çabuk çabuk Nehir.
Anne! Yeah! Kazandım!
Evet, kazandın değil mi? Topunu aldı, oynuyor şimdi. Eva neredesin? Ay çıktı. Eva gel. Başka top bulabileceğiz mi bakalım kutunun içinden?
No, no!
Bak bak bak, Eva buldum. Eva gel. Eva saklanıyor şimdi bizden. Nereye gittin Eva?
Evet.
Neredesin Eva? Bakalım nereden çıkacak. Nehir nereden çıkacak Eva?
Sizin çıkıyorum.
<laughs> Çıkmıyor değil mi? Saklandı. Eva, bak burada ne var?
Ay işte orada oyuncağı bulacak şimdi. Bir şeyler buldu galiba, onları yiyor. Nehir. Nehir oraya kraker atmış, onları yiyor şimdi Eva orada. Nehir sen oraya mama atmışsın, onları bitiriyor bak. Eva gel. Ne buldun orada, gel. Ay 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 bir şeyler arıyor Nehir, gördün mü?
Pişiyor yumurta.
Eva gel bakalım, gel.
Anne anne bu yedim.
Eva Nehir'in oyuncaklarını alıyorsun ama kızacak Nehir sana şimdi. Çocuklar Eva'yı korkutacağız şimdi. Hem de bununla korkutacağız. Bakalım korkacak mı? Eva gel.
Evet istemiyorum.
Korkutalım mı Nehir bununla?
Okay, guys.
Tamam. Buraya koyalım. Eva bak burada. Gel. Eva gel bak gel, gel ne koyduk buraya, gel. Şimdi gelecek mi bakalım onun yanına? Evet şimdi buldu onu. Nasıl oynuyor bak Nehir. Korkmadı, gördün mü? Korkmadı.
What?
Bak bak. Kırmızı topu çok sevdi. Nasıl kaçırıyor kırmızı topu, gördün mü?
Aa, kedi anne.
Eva top oynamayı çok seviyor.
Anne kedi.
Evet mavi top geldi bize.
<laughs>
Eva Nehir'in oyuncaklarıyla oynamayı da çok seviyor. Değil mi Nehir? Ama Nehir onları vermiyor Eva'ya, kızıyor. Sen Eva'ya neden vermiyorsun? <laughs> Ay çabuk ayaklarını ısıracak. Nehir şunu da verebilir miyim?
No.
Hangisini verebilirim? Şimdi Nehir'den izin almadan veremiyoruz. Sonra bize kızıyor değil mi Nehir? Nehir yanına geldi. Ayaklarımızı ısıracak. Çabuk çek ayaklarını. Eva.
Ay, kayım nerede?
Eva gel. Ah. Ah. Attım orada, koş. Ah Eva. <laughs> Ay yakalıyor. Hemen oyuncak gördü mü dayanamıyor. Hiç dayanamıyor Eva. Nehir sana getiriyor galiba onu.
Ah.
Getir Eva. Getir bize. Aa, oturdu oyun oynayacak onunla. Gördün mü? <laughs> Evcilik oynayacak galiba. Diline bak, bir de susamış. Eva gel. Ay Eva nasıl hızlı koşturuyor Nehir, bak bak. <laughs> Başka bir oyuncak daha verelim mi? <laughs> Eva, oyuncakları ısırma. Eva, ne yapıyorsun? Çabuk buraya gel. Hemen getir.
Beyaz.
Evet. Nehir, Eva'dan oyuncaklarını iste. Eva oyuncaklarımı getir de.